Türkiye'nin ilk tarım fuarı olma özelliğini taşıyan Hasyurt Tarım Fuarı. 7 yıldır yapılmayan Hasyurt Tarım Fuarı'nın 25.sini uzun bir aradan sonra 2022 yılında eski yerinde yeni yüzüyle mottosuyla gerçekleştirmiştik. Geçen yıl 26.sını şimdi de 8-10 Mayıs tarihleri arasında 27.sini Antalya Büyükşehir Belediye'mizin himayesinde Finike Belediyesi, Antalya Tarım Konseyi, Kumluca Ticaret ve Sanayi Odası, Kumluca Ticaret Borsası işbirliğiyle düzenliyoruz.
1992 yılında bir okulun bahçesinde naylon çadırların altında başlayan bu hikaye bugün 6500 metrekareye yayılan bir alanda uluslararası bir fuar haline geldi. 2022 yılında tekrar canlandırdığımız ve daha da güçlendirerek büyüttüğümüz Hasyurt Tarım Fuarı'nda sektörün bütün paydaşları bir araya geliyor.
Geçtiğimiz yıl Hasyurt Tarım Fuarımızda 87 firma yer almış ve 24.352 ziyaretçi katılım sağlamıştır. Bu yıl ise 100 civarında firmanın katılımı ile 50 binin üzerinde ziyaretçi bekliyoruz.
Görev yaptığınız 5 yıllık sürede tarıma gösterdiğiniz özen, yakın ilgi, çiftçi dostu uygulamalarınızın ikinci döneminizde artarak devam etmesini diliyorum. Bu yıl yine konusunda uzman firmaların yer aldığı, tarımsal gelişmeleri, tarımsal modayı, teknolojileri, yeni uygulamaları izleyeceğimiz, yüzün üzerinde konusunda lider firmanın katılacağı bir fuar organize edeceğiz.
Hem yatırımcılarımızı hem de çiftçilerimizi, üreticilerimizi bekliyorum. Hayırlı olsun diyorum.
Tüm halkımızı 8-10 Mayıs tarihlerinde 27. Hasyurt Tarım Fuarı'nda buluşmaya davet ediyorum.
Organize edeceğimiz bu büyük tarım buluşmasında tüm üreticilerimizi, misafirlerimizi fuarımıza davet ediyoruz. Antalya üretecek, Antalya kazanacak. Antalya üretecek, Türkiye kazanacaktır. Çünkü üreten ülke güçlü ülkedir.